Arkadaşlar, videolarımızın izlenmesi YouTube'da gerçekten çok yüksek. Fakat abone sayımız bir o kadar az. Lütfen kanalımıza abone olun, yorum atın, like atın ve kanalımıza destek olmayı unutmayın. Teşekkürler, seviliyorsunuz.
Ben ne atlayacağım oğlum? Ben direkt ona Ferrari Peek'i koyardım, aklını alırdım yani onun. Ferrari Peek'i göstereyim mi kardeşim? Ekrana yumruğu koyacağım kanka şimdi bir tane, tamam mı? Harbi diyorum, bir tane vuracağım şu an.
And I've been chilling, watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chilling, kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the monsoon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
Can you smoke me? O ne oğlum?
Fuck, one short, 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 short. Abi ya. Short. A short.
Evet.
O da orada, o da orada olabilir. Bilmiyorum ama. Belki de değildir yani, bilemem. B yolu. A yolu pardon.
Kanka ilaç arabası geçiyor arkadan. Bu adam ayıktı direkt.
Hey man, steps.
Can you hold short? Top mid.
I'm up holding top mid.
One B link. Oğlum dash attığım zaman ölüyorum beyler hep. Harbi diyorum bak. İki gündür bir şey var. Dash atıyorum, ölüyorum.
Görüş sağlıyorum. Buldum. Oh, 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 oh.
Are you serious?
Take off, take off, take off, take off.
Short. Too short.
Adam var ya öyle bir tek attı ki kanka bana.
Lan both there, both there, both there, both there.
Böyle bir şey yok.
Gördüm.
You win these? You, dude, can you teach me please?
Cypher ar- arkası. Last, last. Behind A, I guess. Kamerayı açık kapattı sürekli çünkü. Yeni attı burayı da.
Olsun.
They're flash.
They're pushing through. Nice.
Hey, take my up C T.
Yeah.
Sabahtan beri bir mermi atıyor ya şu çocuk bana. O ne amına koyayım ya.
Might be aggressive push mid here.
There's Raze on B. She's right side.
Pushing into short.
Nice shot, bro.
Senin o ananın amına öyle gireyim ya. Direkt böyle pat diye o öyle zıplayayım, içeriye gireyim.
Have some shot.
Bunun çocuğu kötü, senin o ananı avradını ya. Yaptığı hareketlere koydum ruh hastası ya. Spas. <laughs> İrite etti oğlum adam beni. Komik olsun diye sevmiyorum kardeşim zaten. Sinir etti beni.
A arkası yine şey Cypher. Tam A arkası arkası kamera açık kapatıyor yine.
Oğlum hızlı pik atsın. Zıplayarak niye geliyor kardeşim? Adam bu ne oğlum?
Shift'le peek atma gitsin, dark'la peeklesin kardeşim. Şöyle peeklesin yani. Bu ne? Ben ne atlayacağım oğlum? Ben direkt ona Ferrari peek'i koyardım, aklını alırdım yani onun.
Gonna flash short. Flashing short. Short flash, short flash.
Thanks. He's sure. He's sure.
Heaven. Kanka Gökay arasana, yayını aç. <laughs> Gökay ara, yayını açık unutmuş kanka, bir baksın.
Stop stacking, nothing.
He. Tamam. Ferrari peek'i göstereyim mi kardeşim? Geriden peekledi. Önden peekleseydi vururdum. Ex-Java <laughs> yine gelmiş, elli T L yollamış. Çok teşekkür ediyorum.
Andrew,
Aleykümselam, hoş geldin.
Okay.
Andrew, where are you from?
I am from the U K. Where are you?
Turkey.
Oh, uh, I know two words. It, it may be bad words, but Anonymous Kim.
Oh, nice.
Uh-huh, very nice.
Smoke short.
Ananı sikim insta'yı.
I'm coming up. Coming up, correct?
Ananı sikim insta'yı.
Flash. Go.
Eğime bak. Ananı.
Heaven one low.
Nazar değdi.
Kanka aim'lik bir şey yok ki, adamın kafası gözükmüyor. Half H P, one H P. Nice. Be careful under Heaven.
Rengi değiştireyim. Ne oynuyorsun? Mor, sarı, mavi, sarı, yeşil.
B. Adam klasikte iki tane patlattı oğlum oraya.
Kanka bütün canını ben aldım onun ya. Bak, isyan çıkarırım.
One market.
Keep plant, yeah? One heaven.
Aa, ki ki ki. Heaven'da yok. Geldi. Aa, ki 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 ki, deşe bak.
Neler oldu? Aa iki iki.
Aa, deşe bak.
Aa.
Bak, üü, deşe bak.
Ex-Java bir elli T L elli T L daha yollamış.
Drop me please. It's the last round.
Sangal'ın üçüncü oyuncusunun direncen olduğu açıklandı.
Thank you.
Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Çok teşekkür ediyorum Ex-Java.
Here we go. Thank you.
Ekrana yumruğu koyacağım kanka şimdi bir tane, tamam mı? Harbi diyorum, bir tane vuracağım şu an.
Right side, right side, right side, right side. Yeah, yeah, yeah. I saw on radar.
Amına
Yeah.
Very nice, very nice.
Thank me later.
Oh, careful, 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 my friend.
Thank me later. Thank me later, okay?
Okay, okay, I'll PayPal you later. Don't worry. Okay, let's go B, let's go B, let's go B.
Okay, thank you. No, come, come back, come back, come back, come back to A.
Come back. Okay, let's go back, let's go back.
Sakinleş, para cash.
Oo.
One short.
And short, short. Sağ üst olamaz mı?
On the right even.
Yo, what is this info, man? Come on.
Come on, I'm my bad, my bad, sorry.
It's just maybe.
Yo, someone said right side have, uh, right side heaven, man.
Yeah, yeah, it's me, it's me, sorry.
Who said that?
E, e.
Who said that?
Me, me, sorry bro.
God, man, I trusted you, bro. I trusted you.
I'm sorry bro. I'm so sorry.
Ya bu adamın mikrofonu, bu adamın mikrofonu ne acaba?
Okay, I'm
Semih'e söyleyeyim daha sonra adamın sesi çok iyi. <laughs> Can you type
It's
Exçava yüz T L daha yollamış.
it?
Lego açacak mı? onu da açacak. on beş dakika sonra açar. Exçava mübarek dağıtıyor. Kesene bereket Exçava.
nice. Let's go, let's go. Nice.
C T one. Both on A guys. Both on A.
Ha, görüyor çözümü.
Vursana oğlum.
<laughs>
Ana. Maça bir bak ya. Guys, can you go B smoke market and C T only playing one B?
Ha öyle.
Stairs one. One side guys. One pushing the smoke. One side.
Wow.
Nice, guys. Well played, G G, well played.
G G G G man. G G.
Exçava seni soruyor kanka. Yayın seriden yayını bir patlat Kanks sen.